Bu paragrafımızda geneli itibariyle hemşirelikten bahsedeceğiz ve Florence Nightingale'ın bu mesleğe katkılarından bahsetmeye çalışacağız arkadaşlar. Şöyle başlıyoruz. Although the origins of nursing predate the mid nineteenth century, the history of professional nursing traditionally begins with Florence Nightingale. Şimdi ilk cümlede anlatılan şudur. Bu hemşirelik mesleğinin kökenleri on dokuzuncu yüzyılın ortalarına kadar dayanıyor olmasına rağmen yine bu profesyonel anlamda hemşireliğin tarihi e, geleneksel olarak Florence Nightingale ile başlar diyor ilk cümlede bize. In Nightingale's era, the nursing of strangers, either in hospitals or in their homes, was not seen as a respectable career for well-bred ladies who, if they wished to nurse, were expected to do so only for sick family members and intimate friends. Şimdi Nightingale'in döneminde hemşirelik, yani yabancılara yapılacak olan hemşirelik, either in hospitals or in their homes, yani hastanelerde ya da evlerde yabancılara karşı yapılacak olan hemşirelik was not seen as a respectable career, saygın bir kariyer olarak görülmezdi for well-bred ladies, iyi yetiştirilmiş soylu kadınlar için e, saygın bir kariyer olarak görülmezdi diyor. Ve bu soylu veya iyi yetiştirilmiş olan bu kadınları da şöyle tanımlıyor. If they wish to nurse, eğer hemşirelik yapmak istiyorlarsa, were expected to do so. Bunu yapmaları bekleniyor. Ama kim için yapmaları bekleniyor? For sick family members, yani hasta olan aile bireyleri için, and intimate friends, ve yakın arkadaşlar için hemşirelik yapmaları kendilerinden beklenen bir eylemdi diyor bu cümlede bize. In a radical departure from these views, bu görüşlerden radikal yani sıra dışı bir şekilde ayrılış noktasında Nightingale believed that, Nightingale'in inandığı bir şey vardı. Neydi o? Well-educated women using scientific principles and informed education about healthy lifestyles could dramatically improve the care of sick patients. Şimdi Nightingale'in inandığı şey şuydu bakın. Ee, iyi eğitilmiş kadınlardan bahsediyor ve bu kadınları da şöyle tanımlıyor. Ee, bilimsel bilgiyi kullanan ve aynı zamanda informed education, e, yani eğitimle yoğrulmuş olan kadınlar, iyi yetiştirilmiş, iyi eğitilmiş olan kadınlar e, about healthy lifestyles, özellikle sağlıklı yaşam tarzları konusunda e, iyi eğitilmiş olan kadınlar e, bu hasta insanların bakımını dramatically improve, yani çok önemli ölçüde geliştirebilir, iyileştire, iyileştirebilirdi diyecek. Moreover, hatta she believed that, yine inandığı bir şey var Florence Nightingale'ın. Nedir o? Nursing provided an ideal independent calling full of intellectual and social freedom for women who at that time had few other career options. Şimdi burada sadece hasta insanların sağlıklarının e, iyileştirilmesinden bahsetmiyor. Aynı zamanda Nightingale'in inandığı şey şuydu arkadaşlar. Bu hemşirelik mesleği Aslında ideal, yani olması gereken bağımsız bir calling sağlıyordu. Peki calling dediğimiz şey nedir? Meslek. Yani aslında para kazanma e, kavramını ortaya koyuyor Nightingale. Full of intellectual and social freedom. Hem e, entelektüel bakımdan hem de toplumsal bakımdan tam bir özgürlük sağlıyor. For women, kadınlar için. Ve bu kadınları da şöyle tanımlıyor. Who at that time, o dönemde, had few other uh, career options. E, başka kariyer seçeneklerinin çok az olduğu o dönemde kadınlara tam bir bağımsızlık sağladığını söylüyor bu nursing, yani hemşirelik mesleğinin. Devam edelim. For centuries, yüzyıllar boyunca, most nursing of the sick had taken place at home and had been the responsibility of families, friends and respected community members with reputations as effective healers. Şimdi yüzyıllar boyunca çoğu e, hemşirelik e, durumunun, aslında burada bahsettiği şey meslek değil arkadaşlar. Yani hastalara yardımcı olmadan bahsediyor. Hani hasta insanlara hemşirelik yapma e, eylemlerinin çok büyük bir kısmı evde gerçekleşti diyor. Ve e, birilerinin sorumluluğu oldu. Had been the responsibility of families. Yani ailelerin, arkadaşların ve e, toplumda e, saygı gören kişilerin sorumluluğu oldu diyor. Ve bu toplumda say bakın respected community members, toplumda saygı gören kişiler de şöyle ifade ediliyor. Reputations as effective healers, yani etkin e, iyileştiriciler olarak ün salmış, nam salmış olan saygın toplum bireylerinin e, sorumluluğunda olmuştur hasta insanlara bakım yapmak. On the other hand, diğer taraftan, during epidemics such as cholera, typhus and smallpox, men took on active nursing roles. Şimdi diğer taraftan bu epidemics, yani salgınlar döneminde, ki burada salgınlara verilen örnek de kolera, tifüs ve e, çiçek hastalığı gibi salgınlar döneminde erkekler de çok etkin bir şekilde hemşirelik rolüne e, bürünmüşlerdir diyor bu noktada. Yani bu rolü üzerlerine almışlardır gibi düşünebiliriz. For example, burada hemen o erkeklerden birine biri örnek olarak veriliyor. Stephen Girard, a wealthy French-born banker. Yani burada Steven Girard'dan bahsediliyor ve e, bu kişinin zengin Fransız e, asıllı bir banker olduğunu söylüyor. Won the hearts of fellow citizens for his compassionate nursing of the victims of the seventeen ninety-three yellow fever epidemic. Şimdi bin yedi yüz doksan üç yılında ortaya çıkan sarı humma salgını diye bir hastalıktan bahsediliyor ve bu dönemde e, bu e, salgına yakalanan mağdurların hemşireliğini çok şefkatli, sevgi dolu bir şekilde yaparak vatandaşların e, kalbini kazanan, sevgisini kazanan bir e, French, e, Fransız doğumlu bir bankeri de az önce söylediğimiz o erkek hemşirelere örnek olarak veriyor diyebiliriz. Şimdi e, paragrafımızı tamamladık arkadaşlar. İlk soruyla başlayalım çözümlemeye.
We understand from the text that, çok genel bir soru köküyle başlıyoruz. Parçadan anlayacağımız şey nedir? Hemen bir bakalım seçeneklere. Florence Nightingale followed and encouraged traditional nursing practices. Şimdi Florence Nightingale'in e, geleneksel hemşirelik uygulamalarını e, uyguladığını, yani bu yolu izlediğini ve bu konuda insanları cesaretlendirdiğini söylüyor. Ama biz bu seçeneği eliyoruz. Neden bunu eliyoruz arkadaşlar? Çünkü aslında Nightingale radikal bir, hani tüm bu görüşlerden radikal bir şekilde ayrılıyordu. Adana seçeneğini elediğimiz yer tam da burasıdır arkadaşlar. İkinci seçenekteyiz. Florence Nightingale and Stephen Gerrard worked together to promote nursing as a profession. Şimdi bu iki kişinin birlikte çalıştığını söylüyor. Ee, hemşirelik mesleğini biraz daha ön plana çıkarmak için. Ama böyle bir durum söz konusu değil. Çünkü Stephen Gerrard sadece son dönemde, daha doğrusu paragrafın son bölümünde erkek hemşirelere verilen e, bir örnekti. Özellikle salgınlar döneminde bu rolü üstlenen erkek hemşirelere verilen bir örnekti diyebiliriz. Ceyhan'a bakalım. Thanks to Florence Nightingale's efforts, women started to nurse sick family members. Şimdi Florence Nightingale'ın çabaları sayesinde kadınlar e, hasta olan aile bireylerine hemşirelik yapmaya başladılar diyor. Ama bu onun daha öncesinde zaten vardı. Nightingale bunun değişmesini istiyordu ayrıca. Denizli'ye baktığımızda nursing began in the mid nineteenth century and soon became a respectable career. Şimdi bu cümle aslına bakacak olursak bir bölüme doğru. Şöyle ki on dokuzuncu yüzyılda hemşirelik mesleğinin başladığını söylüyor ki hani hemşireliğin origin, yani kökeninin on dokuzuncu yüzyılın ortalarına dayandığını söylemiştik. Ancak yanlış olan kısmı şu: respectable career, yani e, saygın bir kariyer olduğunu ifade ediyor kısa bir süre içinde. Böyle bir durum söz konusu değil arkadaşlar. Çünkü o dönemde zaten e, bilinen şuydu. Hani e, was not seen as a respectable career for well-bred ladies. Yani iyi yetiştirilmiş kadınlar için saygın bir kariyer olarak görülmemekteydi diyor. Denizli seçeneğini elediğimiz yer tam da şurasıdır arkadaşlar. Şimdi e, Edirne seçeneği kalıyor sadece. Bakalım. Florence Nightingale played a key role in the development of nursing as a profession. Yani hemşireliğin bir meslek olarak gelişmesinde Florence Nightingale bir anahtar bir rol oynamıştır diyor. Çok önemli bir rol oynamıştır. Bu aslında genel olarak parçadan anlayacağımız şey midir? Elbette ki doğru seçenek bu. Peki biz bunu nerede bulabiliriz arkadaşlar? Şöyle ki, şimdi ne demişti bize? Geleneksel anlamda hemşirelik mesleğinin tarihi Florence Nightingale ile başlar demişti. Ve burada Nightingale'in inandığı bazı şeylerden bahsetti. Hani kadınların bilimsel bilgileri ve e, sağlıklı yaşamla ilgili bilinçli olma durumlarını e, hemşirelik mesleğine e, uygun görüyordu. Ve bu da hasta insanların durumlarını çok hızlı bir şekilde, çok önemli ölçüde iyileştirecekti. Ancak asıl önemli olan nokta şu kırmızıyla ifade ettiğimiz noktadır. Moreover, she believed that, özellikle hatta daha fazlasında inandığı nokta şuydu.
E, hemşirelik kadınlara e, bağımsız bir meslek sahibi olmak, hem entelektüel hem de toplumsal bakımdan bir özgürlük, tam bir özgürlük sağlamak bakımından çok önemliydi. Ve bu sebeple arkadaşlar, biz bu soru için Edirne seçeneğini doğru seçenek olarak belirliyoruz. Florence Nightingale'ın e, bu mesleğin, hemşirelik mesleğinin gelişimindeki e, anahtar rolü tam da bize şu altını çizdiğimiz ve kırmızıyla ifade ettiğimiz bölümde yer almakta. Şimdi devam edelim. İkinci sorudayız. According to the text, yine aynı şekilde bakın, çok genel bir e, soru kökü var karşımızda. Yine seçeneklere bakacağız. Nursing was just one of the many job opportunities available to women in the nineteenth century. Şimdi on dokuzuncu yüzyılda kadınlar için ya da kadınların ulaşabileceği birçok iş fırsatından sadece biriydi diyor e, hemşirelik için. Ama biz şunu biliyoruz arkadaşlar. O dönemde kadınların aslında çok da fazla seçeneği yoktu. Peki bunu nerede bulacağız? Öncelikle hemen ona bir bakalım. Ee, şurada az önce okuduğumuz bir yer vardı. Hani moreover'la başlayan. Bakın ne diyor bize? Who at that time had few other career options. O dönemde e, az miktarda ya da çok az sayıda başka kariyer seçenekleri olan insanlardan bahsederken kadınları kastediyorduk. Bu sebeple Adana seçeneğini eleyebilir miyiz? Elbette ki eleyebiliriz. Çünkü burada sadece few other career options diyor ama bu Adana seçeneğinde ise birçok iş fırsatının olduğunu söylüyor kadınlar için. Bu sebeple Adana'yı eledik. Bolu'ya baktığımızda Nightingale believed nursing would help women become economically independent individuals. Şimdi Nightingale'in e, kadınların ekonomik anlamda e, bağımsız bireyler, özgür bireyler olabileceğine hemşireliğin yardımcı olacağını düşündüğünü söylüyor. Tekrar ediyorum, Nightingale aslında hemşirelik mesleğinin kadınların e, ekonomik açıdan bağımsız bireyler olma konusunda yardımcı olabileceğini düşünüyordu diyelim. Bu doğru mu? Elbette ki doğru. Yani aslında şöyle, az önce bizim doğru olarak kabul ettiğimiz bölümde yine aynı bölüme gideceğiz bu seçenekle birlikte. Ama yine diğer seçeneklere bir bakalım. Scientific principles played as important a role as traditional family values did in nursing. Şimdi burada e, bizim bilimsel bilgilerle e, aile değerlerinin, geleneksel aile değerlerinin aynı değerde ya da aynı ölçüde bir rol oynadığını, yani aynı öneme sahip roller oynadığını söylüyor ama böyle bir durum söz konusu değil çünkü family values dediği şey, yani aile değerleri aslında bilimsel bilgiden geride kalıyordu. Zaten Nightingale'in de değiştirmek istediği şey buydu. Hani şurada okuduğumuz bölüm e, Ceyhan seçeneğinin yanlış olduğunu ifade ediyor bize. In the nineteenth century, there appeared many institutions throughout Europe to train women as professional nurses. Şimdi Avrupa'da, bakın throughout Europe, hatta bütün Avrupa'da e, kadınları profesyonel hemşireler olarak eğitmek amacıyla birçok kurumun ortaya çıktığını söylüyor. Böyle bir durum söz konusu mu? Hayır, değil. Bunu da hemen eliyoruz çünkü hiçbir şekilde institution kelimesinin e, Burada parçada yeri e, geçmedi diyebiliriz. Edirne'ye bakalım. At the time of Florence Nightingale, women were not allowed to work with strangers anywhere. Şimdi Florence Nightingale döneminde e, na, e, kadınların hiçbir yerde yabancılarla çalışmasına izin verilmiyordu diyor. Şimdi kadınların hiçbir yerde e, çalışmasına izin verilmemesi bir soru işaretidir. Neden? Çünkü e, belki fabrikalarda veya başka e, yerlerde çalışabiliyorlardı. Ama konumuz bizim neydi arkadaşlar? Nursing. Yani e, burada hemşirelikten bahsediyoruz. E, Nightingale döneminde kadınlara e, burada hani başkalarına hemşirelik yapmak hastanede ya da evde e, saygın bir kariyer olarak görülmezdi diyor ve bu yapılmadığı anlamına gelmiyor. O halde arkadaşlar, biz Bolu seçeneği üzerine yoğunlaşacak olursak az önce söylediğimiz gibi sosyal ve entelektüel bakımdan kadınların tamamen e, özgür bir hayat yaşamaları veya özgür birey olmaları konusunda parçada ulaşacağımız yer yine birinci soruda olduğu gibi aynı bölümdür diyelim. Bu sorumuzun cevabı da Bolu seçeneğidir diyoruz ve son soruya geçiyoruz. Şimdi burada daha e, kısıtlı bir alandan bahsedeceğiz arkadaşlar. According to the text, yani parçaya göre Steven Gerrard. Şimdi Steven Gerrard nerede vardı? Son bölümde. Şimdi son bölümü tekrar hatırlayacak olursak bakın ne demişti bize şuradan başlayarak. Diğer taraftan salgınlar döneminde such as cholera, typhus and smallpox, yani kolera, tifüs ve e, çiçek hastalığı gibi salgınlar döneminde erkekler de hemşirelik rolünü üstlenmişlerdi dedik. Buna örnek olarak da Steven Gerrard verilmişti. bin yedi yüz doksan üç yılındaki sarı humma salgını sırasında çok şefkatli e, bir hemşirelik e, ortaya koyuyordu ve e, kendi vatandaşlarının da kalbini kazanmıştı bu davranışıyla diyeceğiz. Peki şimdi bakalım acaba hangi seçenek bize burayı verecek? Was one of the first wealthy businessmen who invested in the healthcare sector. Şimdi burada iş adamlarından bahsediyor. Sağlık sektörüne yatırım yapan ilk zengin iş adamlarından biriydi diyor ama yatırım yapmaktan yani invest'ten bahsetmiyoruz bu noktada. Bolu'ya bakalım. Donated large sums of money to fight epidemics such as cholera, typhus and smallpox. E, donate bağış yapmak demektir arkadaşlar. Çok büyük miktarlarda parayı bağış olarak verdi diyor. Ee, burada salgınlarla mücadele için ama onun bağış yapmadığını biliyoruz. Sadece aktif olarak bir rol üstlenmişti. Ceyhan'a bakalım. Was a respected community member who helped people in need of healthcare. Şimdi e, bakıma ihtiyacı olan insanlara yardım eden saygın bir toplum e, üyesiydi ya da hani burada cemiyet üyelerinden bahsediliyor aslında. Böyle bir insandı diyor. Doğru mu? Aslına bakacak olursak doğru ama yine de diğer seçeneklere bakalım.
Financially supported Nightingale's projects to train young women as professional nurses. Şimdi Nightingale'in projesini finansal yani parasal anlamda destekledi. Bunun da amacı ya, e, genç kadınları profesyonel e, hemşireler olarak eğitmekti diyor. Ama e, burada eğitimden kesinlikle bahsetmiyoruz. Bu bir. İkincisi, parasal açıdan Nightingale'in e, projesini desteklediğini de söyleyemeyiz. Çünkü pro, e, böyle bir projenin olup olmadığını bile bilmiyoruz. E, çünkü parçada geçmiyor. Edirne'ye bakalım. Decided to help the sick after the uh, seventeen ninety-three yellow fever epidemic claimed many lives in his hometown. E, şimdi burada e, e, hasta insanlara bin yedi yüz doksan üç yılındaki e, sarı humma salgınının ardından hasta insanlara yardım etme kararı aldı diyor. E, ve bu da e, kendi memleketinde claimed many lives ve birçok hayata ya da hayatı kurtardığını ifade ediyor ama böyle bir durum söz konusu değil çünkü bin yedi yüz doksan üçteki e, sarı humma salgınının ardından değil arkadaşlar. O dönemde böyle bir şey yapmıştı diyebiliriz. Şu anda en güçlü se- e, seçeneğimiz Ceyhan seçeneği. Az önce söylediğimiz şey şudur. E, on the other hand ile başlayabiliriz bu bölümü e, kırmızıyla işaretlemeye ancak Steven Gerrard'la başlamak da doğrudur. Burada yapacağımız tek bir e, iş vardır. O da Ceyhan seçeneğini doğru seçenek olarak belirlemek. E, yani ihtiyacı olan insanlara yardım eden saygın bir birey olduğunu ifade edeceğiz. Bu noktada bin yedi yüz doksan üç yılının ardından diye Edirne seçeneği belki aklımızı çelebilir ama doğru seçenek Edirne değil arkadaşlar. Ceyhan'dır. Bir sonraki paragrafımıza geçiyoruz.